Kazanması. Bir de ona geleceğim. Şimdi bu yapılan terörsüz Türkiye sürecinin şu anda bildirisi, biz artık tamamen ikinci aşamaya geçiyoruz. Onun için burada silahlı mücadeleye hiç ihtiyacımız yok. Partiyle meclisin içinde özerk ve federal yapıya doğru gideceğiz.
Devleti buna razı olmaz. Ya olmamalı yani ya da olma yani bugüne kadar hep tam tersi yönde ifadeler var yani.
Ama sayın doğru, anayasa değişikliğine neye ihtiyaç duyuyorlar o zaman? Özlem Hanım.
Evet, anlamaya çalışıyoruz.
Onu anlayacağım.
Onun için soruyorum.
Ben onu anlatacağım <laughs> müsaade ederseniz.
Evet.
Şimdi iki bin beş yılına kadar P K K, iki bin beş yılında terörist başı, İmralı'daki terörist başı dedi ki bir K C K, Kürdistan Topluluklar Birliği Sözleşmesi diye K C K çatı örgütü oluşturdu. Ve dedi ki bu çatı örgütünde Türkiye'de Kuzey Kürdistan diyorlar Türkiye'ye. Bu P K K. Suriye'de Batı Kürdistan, P Y D, Y P G. Irak'ta e, Güney Kürdistan, P Ç D K. İran'da Doğu Kürdistan, P J A K. Kurdu bunu çatı örgütünü ve dört kendisi başta. Ve kongreleri var, kendi yöneticileri var.